Merhaba arkadaşlar. Size e, bu bölümde İngiliz dizilerinden bahsetmeye karar verdik. İngiliz dizileri deyince neler geliyor aklımıza, <laughs> neleri seyrettik, neler seyretmekteyiz şu aralar, onlardan biraz bahsedelim diye bir derleme yaptık. Şimdi
Şimdi önce bir hemen genel bilgiyle e, şimdi eğri oturalım doğru konuşalım.
<clears throat> genel bilgiyle derhal e, konuya bir açılım yapalım.
İngiliz dizileri deyince biliyorum izlemeyen bir kesim, Amerikan dizilerine daha yakın olan bir kesim hemen bir böyle bir burun kıvıracak, dudak bükecek.
Hı hı.
Ama bence bir sonuna kadar ne anlatacağız, ne anlatıyoruz diye bir izleyin derim.
Ama o dudak bükenlerin yanında bir de neden şunu anlatmadınız, bunu da es geçtiniz falan diyen bir grup yirmi iki dakika takipçisi var.
E,
Onlara da burada <laughs> merhaba diyerek.
e, evet, <laughs> selam verelim.
<laughs>
E, şimdi İngiliz dizileri evet bir işin içinde satış yok.
Hı hı.
İşte kasvet var. E, oyuncular e, görünüm olarak belki e, daha e, normal insanlar görüntüsündeler. <laughs> Hani böyle bir şıklık, e, satış dediğim gibi öyle bir şey yok.
Evet, bazen parodi, e, yani evet.
Ama oyunculuk dediğiniz zaman en basit dizide bile muhakkak bir şey bulabiliyorsunuz. E, çok dolu dolu oluyor.
Hı hı.
İngiliz dizilerinin özelliği işte ortalama altı ila on üç bölüm civarında oluyor.
Evet, bir kere tadı damağımızda kalıyor. Çok sevdiğimiz zaman böyle eyvah diye kalıyoruz.
on üç bölüm olursa göbek atıyoruz <laughs> o derece.
Tabii ki.
Çoğunlukla altı bölüm oluyor.
Tabii ki.
Bazen çiftlerden veriyorlar bunları doksan dakikalık.
Evet.
üç bölümde bir sezon bitiyor. Bu arada sezona e, series diyorlar.
Evet. O zaman olmuyor tabii. <laughs> Evet.
Season demiyorlar Amerikalılar gibi.
Onlar sizin demiyorlar.
E, İngiliz dizileri neden daha kısa diye şöyle bir bakındık. İşte ben <laughs> internette hoş bir şey gördüm, ifade gördüm. Fe-, neden Ferrari Ford'dan daha fazla, daha e, az araba üretiyor diye e, yazmış birisi cevap olarak buna. Şimdi çoğu İngiliz dizisinde tek senarist var.
Hı hı.
E, bazılarında iki tane olduğu da oluyor. Aynı zamanda mesela Malcolm in the Middle'ın Amerikalı e, otuz beş tane senaristi var. Hani fa-, farkı siz arada <laughs> hesaplayın.
E, o da biraz abartmış canım. <laughs> Hepsi de öyle değildir yani.
Büyük ihtimalle ama
Şeyler falan mesela Anima Simpsonlar falan o tarz şeyler çok fazla yaza- yazar olduğunu biliyorum ama otuz beşte neymiş?
hı hı. Sanırım sitcomlarda biraz daha fazla kullanıyor İngilizler.
Evet, biraz daha fazla oluyor, doğru.
E, İngilizler de o şekildeymiş. E, şimdi bu sayede hem tutarlılık hem orijinallik oluyor dizide.
Hı hı.
Hem az e, sayıda bölüm çektikleri için provalar için, çekimler için çok daha fazla zaman harcayabiliyorlar.
Az ve öz yapalım diyorlar yani.
E, dizi dallanıp budaklanmıyor. Hani konuyu uzatacağız diye bir suyunu çıkartmıyorlar.
Evet. Suyunu çıkartmıyorlar. <laughs>
E, şimdi bir de İngilizler tarafından olaya yaklaşırsanız işte Amerika'da prime time'da ortalama on ila yirmi milyon izleyici ortalaması var.
Hı hı.
E, İngiltere'de bir ila dört milyon civarında.
E tabii haliyle. Bir de zaten uluslararası etkisi de tabii ki fazla olmuyor.
Şimdi bunlar Tabii satmıyorlar yurt dışına o kadar.
Amerikan dizileri kadar.
Ee, ona o kadar reklam alamıyorlar falan derken hani bu şekilde şey, bu bizi hani nasıl etkiliyor?
<clears throat> Reklam gelirleri az oluyor. Evet.
Bu bizi çok sevdiğimiz, hoşumuza giden dizileri senede bir kere böyle altı bölüm, yedi bölüm, <laughs> on bölüm seyredip gerisi nerede?
Evet. Üzülüyoruz ama arada evet ama aslında tadında oluyor. Araya gereksiz dolgu malzemeler katılmıyor vesaire.
Kesinlikle. Hı hı. Ee, çok tutan dizilere e, Christmas bölümü, Noel özel bölümü yapıyorlar.
E, fena bir şey değil aslında. Hı, bir yılbaşı bölümleri yapıyorlarmış, evet.
O özel bölümler ama böyle <clears throat> hani o hafta boyunca yayılmış ya da o aya yayılmış şekilde değil. Gerçekten yirmi beş Aralık'ta direkt e, o akşam veriyorlar. Ve konuyu da etkileyecek şeyler olabiliyor bunlar.
Hı hı.
Hani öyle hadi Noel'de geçen bir şey yaptık, sulandırdık falan tadında bir şey olmuyor genelde. Ee, Şimdi hep Amerikan dizilerini anlatırken Emmy'lerden bahsediyoruz. İngiliz dizilerinin de BAFTA'sı var.
Hı hı.
Ee, İngiliz Film ve Televizyon Sanatları Akademisi. Aslında bu Oscar'ın karşılığı.
Hı hı.
Ee, her yıl film, televizyon, televizyon eserleriyle ilgili iletişim ödülleri veriyor bunlar. Şimdi bu kadar giriş yaptıktan sonra
Deyip böyle bir giriş yaptıktan sonra şimdi İngiliz dizisi deyince akla ilk gelenlerden bir tanesiyle Doctor Who ile baş...
e,
Doctor diyemeyeceğim, kusura bakmayın. <laughs> Doctor Who ile <laughs> başlıyoruz.
değil mi? <laughs>
B B C One dizisi. Buyurun efendim.
Şimdi bu çok efsane bir dizi çünkü altmış üç yılıyla seksen dokuz yılı arasında yirmi altı sezon,
Ya evet, şimdi öyle bir durumu var. yirmi altı sezon artı bir film.
iki bin beşten de günümüze kadar devam eden altı sezonu var.
iki bin beşten günümüze altı sezon. Toplam yedi yüz yetmiş bölüm mü? <laughs> O da ne?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Bayağı soap opera gibi bir <laughs> durum söz konusu.
Ee, şimdi ilk başlarda e, eski bölümler yirmi beşer dakika, seksen beşten sonra kırk beş dakikalar geçmiş durumdalar.
Baktılar <laughs> iyice su içecek.
Evet, dünyanın en uzun süren bilim kurgu televizyon programı olarak Guinness Rekorlar kitabına geçmiş bir yapım.
Şimdi az önce söylediklerimizle tabii çok <laughs> çelişmiş olduk yani.
<laughs>
Hani kısacıktı, tadı damağımızda kalıyordu.
Yani ilk olarak bunu aldık.
Ya ama sezon olarak.
Evet, ilk olarak bunu aldık. Sebep de şu, hani İngilizler annelerinin karnından altı bölüm yaparak doğmadılar.
Bu bir istisna.
Adamlar eskiden çok bölümlü yapıyorlarmış seksenlere kadar bildi ya da altmış yetmişlerde.
Bir bildikleri var yani.
Ama sonra yavaş yavaş o azalarak daha böyle daha iyi oluyor karar vermişler.
Hı hı hı.
Bu arada Amerikalılar da aynı yolda gidiyorlar aslında. Hani kablolu kanallar yavaş yavaş on üç bölüm falan yapmaya başladılar.
Evet, doğru. Azalan evet sezon.
Bu gidiş belki öyle olacak, bilmiyorum. Ee, şimdi bu yirmi altı yıl devam eden Doctor Who'nun e, konusu ne diye sorduğunuz zaman, şimdi Doctor Who bilim kurgu. E, bir doktorumuz var. Bu doktor e, aslında bir zaman lordu ismi verilen bir uzaylı. E, kendi gezegeninde bir savaş çıkıyor ve bu savaş sonunda e, bir tek o hayatta kalıyor kendi ırkından <clears throat> ve dünyada yaşıyor. Dünyada TARDIS denen bir tane e, telefon kulübesi tadında bir e, kulübe var.
Kulübü. <laughs>
İşte bu kulübe onun aslında zamanda ve mekanda yolculuk yap- yapmasını e, sağlıyor.
Evet.
Hani e, bu sayede işte çeşitli maceralar peşinde koşuyor. E, bu dizi Yani genel olarak bu arada ben Doctor Who'ya henüz başlamadım.
Ben de.
Ama <laughs> hemen bir parantez açayım, niye başlamadım?
<laughs>
Ben hep bu geçmişteki Doctor Who'ları seyrettikten sonra iki bin beşten sonraki Doctor Who'yu seyredeceğim diye cebimde tutuyordum. O da biraz zaman gerektirdiği için hala bekliyor ama inanılmaz merak ettim.
Evet.
Ve hani kendi çevremde sen seversin denilen bir bilim kurgu.
Hı hı, çok e, şeyden.
Hani iyi planlanmış hikayeler var diyorlar. İşte e, yayın ilk yayınlandığı zaman çok düşük bütçeliydi. İşte özel efektler, elektronik müzik kullanıyordu. Yani hep bir fark var ortada.
Evet.
Bir de e, ha, şimdi bu doktordan bahsediyorduk.
<laughs> Şimdi oyuncudan da bahsetmek lazım sonra.
<laughs> Doktor, tabii. Doktor dokuz yüz küsür yaşında bir adam.
Lardan.
yirmi altı sezon boyunca kim oynadı derseniz, şimdi doktor karakteri e, hani uzaylı demiştik.
Derseniz deyin.
Hücre yenileme denen bir e, yöntemi var. E, öyle diyeyim. Hücre yenilemesiyle vücut değiştirebiliyor. Tam ölü, evet.
Böyle bir kılıf bulmuşlar yani sürekli aktör değiştirmeye.
Evet. <laughs> Öleceği zaman tamam ben dış görüntüm değişti ama sadece dış görüntüsü de değişmiyor. O da çok eğlenceli bence. Karakteri de değişiyor ve o e, hücre, hücre yenilemeden sonra yeni bir adama dönüşmesi de bayağı sancılı bir süreç oluyor anladığım kadarıyla.
Tabii. Evet.
Şimdi bu sayede şu ana kadar e, on bir tane e, doktor e, canlandırmış, e, şey on bir tane doktor olmuş durumda oldu da hani on bir tane aktör doktor canlandırmış durumda.
Görmüşüz. Görmemişiz biz daha da göreceğiz sonra.
İşte bunlar ortalama, hani şöyle bir ben baktım. İşte üç yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl. En fazla beş yıl oynamış bir e, aktör. En az da bir yıl oynamış. İşte şu anda on birinci doktordalar. E, onuncu doktor bayağı popülerdi, onu biliyorum ve beş yıl boyunca sürdü.
Evet. E, tabii canım ki o kadar haberimiz var tabii ki.
David Tennant <laughs> canlandırdı.
<laughs>
E, o giderken epey yas tutuldu arkasından, onu biliyorum.
En azından yirmi iki dakikadan biz de takip ediyoruz.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yazıları onaylarken görüyoruz.
Hiç, hiç okunuyor değil mi? <laughs> Okuyoruz okuyoruz. <laughs> İspiyon yesek de okuyoruz zaten.
<laughs> Ya evet, öyle de bir kader.
E, genelde bölümler birbirinden bağımsız. Hani iki bin beşten sonraki için konuşursak hani ilk sezon daha komik, komik ve eğlenceliydi. Sonraki sezonlar biraz daha eğlence, macera ve bilim kurgu diyorlar. Ee, bazen absürt, bazen aksiyon dolu, sürükleyici bir bilim kurgu serüveni Doctor Who.
Evet.
Do you want to come with me? Because if you do, then I should warn you. You should warn you. If you do, if you do, then I should warn you. Because if you do, then I should warn you. Then I should warn you. You're going to see all sorts of things. Ghosts from the past, aliens from the future, the day the earth died in a ball of flame. It won't be quiet, it won't be safe, and it won't be calm. But I tell you what it will be. But I tell you what it will be. I tell you what it will be. The trip of a lifetime. Trip of a lifetime. Trip of a lifetime.
Şimdi bunun ardından onu da sen anlat, bu bağlantılı olduğu için.
To- Torchwood diye iki bin beşteki e, Doctor Who'dan bir uzantı yapmışlar. E, bu da üç sezon oldu. üç sezon sonunda iptal ol, olduğu zannedildi ama o arada Starz kanalı, bu da bu arada her yerden çıkıyor Starz.
Evet evet. <laughs>
Amerikan Starz kanalı tamam ben dördüncü sezonunu alırım demiş. Ona da on bölümlük bir dördüncü sezon İngilizler satmışlar.
Hı hı.
Starz kanalında Torchwood'un dördüncü sezonu gelecek. Torchwood'un konusu da hani onu biraz daha olgun izleyiciye sunuyoruz <laughs> diyorlar. Öyle bir şeyi var. Onu da izlemedim tabii ki.
Tabii ki ben de.
<laughs> Birini izlemeyince şimdi öbürüne başlamadım. Ee, o da doğaüstü doğaüstü güçler, dünya dışı varlıklarla e, mücadele eden Torchwood diye bir ekip var. Özel birim var. Onların maceralarını ele alıyor. Böyle bir dizi. Hani e, bu işte BAFTA ödülü kazanmış e, rollerden, yani bir Gwen rolünü oynayan Eva Miles.
Hı hı hı.
E, dediğim gibi hani Starz kanalı aldığına göre demek ki bu da iyi bir yolda ilerliyor. Hani Amerika'ya kadar uzanabilmiş.
The twenty-first century is when it all changes, and you gotta be ready.
Who are you?
Torchwood.
Special access, they said.
For who?
Torchwood.
We're separate from the government, outside the police, beyond the United Nations. Owen Harper, Gwen Cooper, Toshiko Sato, Susie Costello, and this is Ianto Jones.
And who are you then?
Captain Jack Harkness.
You're an alien catcher.
Yes, I am.
Got any good aliens?
Tons of them.
That's a hell of a job.
Torchwood.
Şimdi uh, Being Human var B B C Three'nin. Biz çok önceki bölümlerde <laughs> çok kısaca bir giriş yapmıştık buna dair.
Evet.
Ee, Şimdi bu iki sezon geçmiş durumda, altı artı sekiz bölümlük. Üçüncü sezonda da gene sekiz bölüm seyredeceğiz. iki bin, yani içinde bulunduğumuz yıl itibariyle. Tam tarihini şu anda bilmiyoruz. Ee, şimdi iki bin sekiz Şubat'ında bir tanıtım bölümü var ama iki bin dokuzun başından itibaren e, düzenli bir şekilde gösterilmeye başlıyor. İzleyici sayısı sürekli artıyor. O yüzden hani e, bir dönem B B C One'a bile alınmış ama ondan sonra orijinal kanala geri çekilmiş.
Evet.
Zaten iki bin onda da yine BAFTA ödüllerinde en iyi drama e, adaylığı kazanmış en azından.
Adaylık.
Yaratıcılar arasında da işte Doctor Who'dan, Torchwood'dan e, isimler var. E,
Ya bu konuya geçersek evet yani.
şey yapmıyor. Evet, yani bence de bunlar sıkıcı detaylar olarak şey yapmayalım.
<laughs> Evet.
Yani konusu zaten enteresan. O zaman da biz o şekilde söylüyoruz. Sen de fıkra gibi demişsin, o gayet doğru.
Evet.
Bir hayalet, bir vampir, bir kurt adam bir arada kalırsa neler olur diye. Bundan sitcom çıkar. <laughs> Yani öyle bir şey olur.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, George isimli kurt adamımız bir seyahat sırasında işte eskiden kurt adam değil haliyle kurt adama dönüştüğünü e, fark ediyor ve evini, ailesini terk ederek ayrı bir hayata yelken açıyor.
Tabii.
Bir hastanede çalışıyor ve kendisi gibi bir hasta bakıcı olan Mitchell'la tanışıyor. Bu sefer onun da bir vampir olduğunu öğreniyor. Aslında kurt adamlarla vampirler arasında bir husumet süre gelmesine rağmen bunlar arkadaş <laughs> oluyorlar vesaire. Bir evde bir ev arkadaşlığı yapalım moduna <laughs> geçiyorlar. Bu sefer orada da o evde ölmüş ama dünyadan bağını koparamamış bir hayalet olan Annie ile ev arkadaşı olmuş bulunuyorlar. <laughs> Dolayısıyla yani bu üç ayrı yaratık, varlık birbirlerine bir şekilde destek olarak bu dünyada varlıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Şimdi e, Sci-Fi'de bir Amerikan modeli yapılacak leziz bir konu olduğu için tabii ki. Hatta e, on üç bölüm sürecek bir e, sezon bekliyor bizi. Smallville'den de bir e, isimle karşılaşacakmışız.
Sam Witwer.
Hatta bir de yan rollerden birinde Lost'un Jacob'ıyla karşı karşıya bile gelecekmişiz.
Evet.
O da böyle oluyor, bazı dizilerden karşımıza pırt diye çıkıveriyor. <laughs> Ya evet.
Güzel. Yani başrolü olabilecek bir adam ama alabilecek bir adam ama şimdilik yanlarda geziyor.
Bence de. Bence de.
Dur bakalım.
E, Being Human'da da gene oyunculuk çok güzel.
Bu da böyle leziz bir dizi.
Hani ben Amerikan versiyonu çekecekler diye biraz üzgünüm açıkçası.
Evet, çünkü o, o mesele bazen patlayabiliyor biliyoruz.
E, evet, hani çok böyle hafif bir şeymiş gibi anlattık ama hani işin psikolojisi, e, bir de çok kısa zamanda çok fazla şey işleme e, mantığı gene burada da var. Gerçekten bir iki bölümde hemen hikaye ne kadar ilerledi diye şaşırıyorsunuz.
Evet.
Öyle oyalama yok işin içinde. Hani altı sekiz daha on dört bölüm oturun seyredin ne duruyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet.
Bu <laughs> türü seviyorsanız doğaüstü. Ben o kadar meraklısı değilim.
Aynen öyle.
Bayıla bayıla seyrettim.
Aynen öyle.
If you could only see the beast you made of me. I held it in, but now it seems you set it running free. Screaming in the dark, oh, when we're apart. Drag my teeth across your chest to taste your beating heart. My fingers claw your skin, try to tear my way in. You are the moon that breaks the night for which I have to part. My fingers claw your skin, try to tear my way in. You are the moon that breaks the night for which I have to.
Gene bayıla bayıla seyrettim <laughs> deyince bu aralar yirmi iki dakika izleyenleri zaten herhalde e, <laughs> belki de sıkıldılar.
<laughs> Evet. Evet, şimdi niye anlatmadınız demeyesiniz diye <laughs> hemen onu da acilen anlatalım dedik.
<laughs> Hemen ondan bahsedelim. Ee, şimdi Heroes özledik, aa, ölüyoruz falan diye hani <laughs> çıldırıyoruz. Misfits diye bir şey çıktı karşımıza. İngilizlerin E dört kanalı e, bizimle tanıştırdı. E, yani izleyen birinin daha ilk bölümden sonra eğer türü seviyorsa hemen pat diye on üç bölüm şu ana kadar çıkan hepsini birden seyretmek zorunda hissettiği <laughs> bir şey bölüm.
Tabii zaten iki sezon bitti gitti yani. <laughs> Şimdi üçüncüyü bekle dur şeklinde. Yine BAFTA ödüllü falan.
Evet, e, iki bin on bir e, sonbaharında üçüncü sezonu yayınlanacak.
<laughs>
İşte iki bin dokuz Kasım'ında başladı. Şimdiye kadar iki, iki sezon yayınlandı. E, bunda da konu, hani Heroes dedim. Heroes dediğim zaman aman sakın hani o şey yapmayın.
O yola girmeyin de.
Heroes'da tek ortak noktası aslında bir grup e, özel yetenek sahibi insan olması.
<laughs> Özel yetenek sahibi insanla bir arada olmamız.
Onun dışında yani aslında bir grup genç var.
Evet, takılmaya devam ediyorlar özel güçleriyle.
Bu bir Yani bu bir grup genç bir e, ne bu toplum hizmeti görevindeler.
<laughs> Hatta suç işlemiş, toplum hizmeti yapmaktalar.
Evet, e, bir fırtına oluyor. Fırtınadan sonra hepsi yavaş yavaş bir takım özel güçleri olduk, olduğunu fark ediyorlar.
Evet.
Biraz ispiyona girecek ama azıcık bence vereyim hani ilk bölüme dair.
Evet, çok kısaca verelim.
Hani bir tanesi e, kendisi bir kız, kızlardan biri.
Şimdi hiç, hiç de böyle özel güç görmedim. <laughs> Bu nasıl bir özel güçtür?
Bu şöyle bir özel güç, insanların kendisine dokunmasıyla onları cinsel olarak azdırıyor. Bu çok karışık bir e, güç.
Şimdi yani evet, bence de çok kötü.
Çok kötü bir güç, onu söyleyeyim yani. Berbat bir güç.
Bence de canım, böyle bir güç mü olurmuş?
Aynen öyle.
<laughs> Diyoruz ama tabii o olaya bir şekil <laughs> katıyor tabii.
Zaten sahibi de çok muzdarip bu olaydan yani öyle söyleyeyim. E, ikinci olarak işte içine kapanık böyle bir silik bir tip var. Adam silikken e, tam ona uygun görünmezlik e, gücünü aldığını fark ediyor.
Ona tam <laughs> yok. Evet.
İnanılmaz kötü, yani benim onun yüzünden altyazı açmak zorunda kaldığım bir aksanlı bir Kelly var.
O derece anlayamıyorum.
Saçı şöyle toplu.
<laughs> Evet, olarak.
Yani fok diyen bir insandan bahsediyoruz burada.
Evet. <laughs> O da düşünüyor.
Bu kız da düşünce okuyor.
Bu da klasik.
Ee, bir tanesi çok tanınan bir atlet bu çocuk. Ee, bu çocuk da zamanı geriye al- alabiliyor.
Zamanı çekebiliyor.
Bu da çok şık bir şey, özellik.
Evet. Evet, tabii ki. <laughs>
<laughs> Bir de <laughs> bu da okuldan gelmiş, hadi bana hadi bana demiş tadında Nathan var.
Bir de evet, bu, bu bana ne de bilmiyoruz.
Nathan Caz ne gücü olduğunu bilmiyor. Yani halihazırda bir gücü yok adamın böyle. Ortalıkta geziyor.
Evet, üzücü tabii.
Hepiniz bir haltları çeviriyorsunuz, ben ne oluyorum diye.
Evet.
Fakat dizinin de herhalde en önde plan, planda olan, en e, sevimli, bazılarının çok fazla e, ön planda olduğu için sevmediği ama benim baştan sona keyifle izlediğim bir karakter.
Evet.
E, oyuncu zaten çok güzel canlandırıyor. Bunlar hepsi böyle gençten çocuklar bu arada, yani yanlış anlaşma olmasın. Hepsi de çatır çatır oynuyorlar.
Oynuyorlar.
Öyle de güzel. Hani çok daha fazla şey söylemeyeyim. İlk bölümü alın indirin.
Evet, o, onun arkasından bakın.
Ondan sonra kalanını indirin.
Ama işte İngiliz dizilerin pek çoğunda çekinmeden kullanılan işte bir sürü işte argodur, böyle haldır fuldur sahnedir falan derken bu da burada mevcut yani birçok dizide bundan kaçış yok.
Evet. Ee, e, açık saçık sahne. <laughs> Evet. Ya evet, bir e, çok sevdiğim arkadaşımın şey yorumu var.
<laughs> Evet, anladım.
E, farklı konular olması çok güzel diyor. Bu kadar şey, hani bir Hollywood e, çıktısı olan bir dizinin yarısı kadar zamanda bu kadar çok konuyu fazla efekt yapmadan e, bilim kurgu sunuyorlar.
Evet. Evet.
Hani bir sürü malzeme veriyorlar, bir sürü olasılık işliyorlar.
Evet.
Hani zilyon tane hikaye ve hani ana hikayeyi de vazgeçmeden on üç bölümde yapıyorlar. Çok acayip bir şey. Yani çok başarılı, tebrik ediyorum falan diye yazmıştı bana. Ee, yani olabiliyor muymuş? Oluyormuş. Çok güzel bir bilim kurgu, tavsiye ediyorum. Arkasındayım.
This is it. It's your chance to do something positive. That's what community service is all about. People out there that think you're scum, show them they're wrong.
Yeah, but what if they're right? What did you do?
This girl called me a slag, so I just got into a fight.
Was this on the Jeremy Kyle show?
You're that runner guy. You screwed up big time.
My mum told me to stay away from girls like you.
Your mom's never met a girl like me. What is that?
Move! Something's happening to me.
The storm, the land has done something to us.
There's no going back now, man.
Look at me! You're nothing!
You were dead. Time went backwards. This just gets better by the second. What if I can't feel pain? Ow!
What if we're meant to be like superheroes?
I did not sign up for that.
I'm pretty sure this breaches the terms of my A S B O.
Misfits, brand new drama.
Ve de son olarak
Son olarak e,
Yine E dört kanalının yine ünlü bir mahsulü.
Evet, biz anlatmamız <laughs> beklenen e, Skins isimli dizisi. Gene bir grup genç söz konusu burada. Skins biraz değişik bir dizi.
Evet.
Şimdi Skins'i ben izlerken biraz boğazımda iterek izledim. Ama niye öyle ol-, olduğunu anlatayım. E, Skins öyle oturup baştan sona pat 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 peş peşe seyredebileceğiniz bir dizi değil. E, <laughs> evet.
Aksi gibi de dört sezon var elimizde <laughs> bu sefer.
Ha, sezonlar yani dokuz, on, on sekiz bölüm şeklinde.
Az da değil bak, uzun uzun da.
Bölümler uzun uzun.
<laughs>
Bunda şimdi genç, e, bir grup lisede okuyan genç var. Bu aslında bir gençlik dizisi.
Hı hı.
Ama alıştığınız gibi bir gençlik dizisi değil.
Gibi ama hiç format başka.
Format, e, format aslında aynı format ama hani ben güzel giyindim, şöyleyim, o ona sarktı, bu buna bilmem ne oldu falan tadında bir durum yok.
Tarz başka, evet. Hı hı. Aynen öyle.
E, burada hani çocuklar biraz daha gerçekçi diyeyim.
Evet.
E, oynayanlar amatör oyunculardan seçiliyor ama hiç amatör bir oyunculuk görmüyorsunuz.
Evet.
E, iki sezon boyunca bir grup genç, her bölümde bir tanesinin bakış açısıyla e, olaylar akıyor. E, ve iki senenin sonunda bu kadroyu toptan atıyorlar.
Evet.
Yepyeni bir kadroyla geliyorlar.
Böyle bir
İki sezon bunlarla devam ediyorlar.
üç dört başka, beş altı başka oyuncular.
Onları atıyorlar. Evet, yani beş altı başka böyle e, güzel bir şey var. E, akışı var, döngüsü var.
Döngü gibi. Aha.
E, yazarları genç, gene iki tane yazarı var. E, yani böyle dizi komedi trajedi iç içe gidiyor. Yani bir sahnede gülüyorsunuz, hemen arkasındaki sahnede aynı karakterin aslında ne yaşadığını görüp böyle fena oluyorsunuz.
Evet.
Yani ve bunu güzel veriyorlar. Dediğim gibi peş peşe izleni, evet, müzikleri çok eğlenceli, çok güzel, beklemediğiniz müzikler çıkıyor arada.
Güzel müzikler eşlik ediyor. <laughs>
Hani böyle işte <laughs> evet.
Zaten İngiliz müzikleri bazen, <laughs> bazen değil genelde çok leziz sonuçlar verebiliyor.
Evet, yani eski yeni bir sürü şey denk geliyor.
Evet.
Çok hoş. İşte sorunlu aileler, kişilik bozuklukları, işte e, zihinsel hastalıklar, eşcinsellik, ölüm falan derken bayağı bir konu aslında ele alınıyor. Hani e, güzel oyunculukla e, hoş bir drama izlemek istiyorum derseniz bence Skins size göre derim.
Ve yine tabii Amerikan versiyonu yolda. <laughs> Yakın zamanda yine kaçırmamışlar konuyu.
Evet, M-, M T V on yedi Ocak'ta Amerikan versiyonunu bize sunacak.
Hi, Abby.
Tony! Lovely. And these must be your front. Sorry?
Yeah, uh, this is Michelle, Cassie and Sid.
Super. Wow, you're lovely. Super.
I say this world extends way beyond this little field of dreams we're dancing in, and I want to see that world.
And you think you can just walk in here and accost the young ladies?
It's Abigail's party and we've got to sell an ounce of dope.
Yeah, I was meaning to talk to you about that.
Oh, cheers, Tony. I don't know what's... Oh. I've got this physical need thing.
I'm having a crisis. Is there anybody in this club that doesn't know that I've got a thing for Michelle?
Hi, Nips.
Stop calling me Nips, Tony. She's your best friend's girlfriend, Sid, and it's a little bit weird. Sid, what do you think of my tits?
Huh?
Yeah, <laughs> wow, lovely.
How's Lippy World?
Cassie's great in the sack, as long as she's not hungry. I'm so Betty.
Hang on, I've got Chris on the line. Stay there, yeah? Good party. Can I carry your books? Right, you brain deads. Can you not think of anything better to do to entertain yourselves with?
Like?
Like pills.
Nobody's supposed to come in here.
Why don't you ask me how I am, Dad?
You play clarinet and I look shaggable.
Deal with it. And you're supposed to respect women's bodies, Muslim boy.
I'm respecting. I can't talk right now. Ow. Ah. I'm money, yes!
Kiss me, you fool.
Hey, Maxie, we need you tonight.
Guys, man, big gay night out. You know, me and the lads. God, I'm good.
Wow.
Bu ilk bölümde İngiliz dizilerinden bu çerçevede bahsedelim dedik ama bitmedi.
Ee, bunları anlattık.
<laughs>
Daha iki bölüm daha İngiliz dizilerinden bahsedeceğiz sizin, sizlere. Hani
Biz biraz onlara çalışalım. <laughs> Haftaya geliriz yeniden.
siz de çalışın.
Bunları izleyin, haftaya soracağım.
<laughs> Soracağız, evet.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.